Hmm.
Senin karakterin adı neydi?
Kuromi. Ha.
Vay vay.
Hangi boyalarla boyayacaksın?
Yüzünü pembe öbürleri.
Keçeli kalemle mi, kuru kalemle mi?
Anne Kuromi neden çıkmadı?
Onu soruyorum.
Keçeli. Ama Kuromi neden çıkmadı?
Ben de çeşitli kalem.
Kuromi.
Sakın benim çeşitli kalemlerimden vermeyin.
Mete'ninki nerede Mete'ninki?
Kuromi abi.
Onu mu çizsin? Tamam.
Oyun konsolu. Kuromi. Kuromi. Tavşan. Karton ket.
Yani bunu ben boyayacağım.
Anne Kuromi'ni bir daha çıkarsana.
Kurumuyor mu?
Bir onu boya ondan sonra.
Tamam. Kuromi şu.
Mete sen ne istemiştin?
Kalem niye yok?
Ne?
Neyle boyayacak lan?
Baba Kuromi bu.
Spiderman.
İsteyen keçe kalemle, isteyen kuru boyayla.
Kuromi bu. Şeytan. Kuromi şeytan ama artık iyi.
Ben Roblox karakteri
Aa örümcek adam. Dur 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 dur.
Miu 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 miu.
Ki ne geliyor Mete?
Örümcek adam.
Ne var orada?
Miu miu miu. Ha. Miu miu miu.
Örümcek, örümcek adam.
Miu miu miu.
Timur sen sanki başka bir şey istemiştin. Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Goril mi istedin?
Yo, Roblox karakteri istedim.
Roblox ben de kendime çıkartıyorum.
What? Bu, bu seninki değil mi?
Evet ben büyüğüm. O yüzden iki tane bana.
Baba.
Hayır.
Aa Mete'ninki geliyor.
Ya anne!
Ne?
Neden?
İşte ben büyüğüm iki tane boyayacağım.
Evet. Ben de üç tane varım o zaman.
Oo, süper.
Bu Mete'nin. Dur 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 Mete'ninki senin.
Seninkinden sonra benim kuramimi çıkarsana.
Bakarız.
Kuromi. Muromi.
Sıra benim kimde?
Bence kaç, keçeli kalem kullanmayalım. Kuru boya kullanalım. Daha güzel olur. Mete sevindin mi?
Kedi çıktı.
Sevindin mi?
Miu. Mete.
Şimdi Timur'unki geliyor.
Mete. Hangi karakter kızı mı erkek mi?
Bu erkeği.
Öyle değil.
Niye Elif Neva'nınki önce çıktı?
Yo bu erkek karakter. Bu erkek karakter.
İlk önce onu seçtim o yüzden.
Roblox.
Ee, erkeğini seçtim.
Sonra Mete seçti. Sonra Timur seçti.
Spider-Man mi odada? Odada.
Yo. Baba.
Acaba ne? Ben merak ettim. Bir şey soracağım. Halam, halamgile giderken de halam
Abisi. Karışma çocuğun oyuncuna.
Seninkini şimdi Mete veririm yap öyle.
hani halamgile giderken de Spider-Man yapmıştı.
Tamam.
Abisi.
Görürsün şimdi ben sana vermeyeceğim.
Gel.
Abisi bulaşma diyorum sana.
Bağırma.
Bulaşma.
Miu.
Yoksa kafama çok fena yumruğu atarım bir de. Evet.
Video çekiyor.
Şey.
Efe.
Ama.
Efe.
Ney?
Hani şöyle yapıyorsun.
Sen Sonic seçmişsin.
Evet.
Roblox kız mı erkek mi?
Elleme elleme. E, Çekersen çıkmaz.
Roblox kız mı erkek mi?
Erkek.
Arkada Roblox yazıyor zaten. Ha.
E çünkü arkada yok karakteri var.
Makinenin içinde bıçak.
Anne kendine neden güzel bir şey çıkarttın?
Ne çıkarttım?
Makinenin içinde böcek mi var?
Sen ben sana seçenek sundum.
Hı.
Lan makinenin içinde böcek var.
Ben sana seçenek sundum. Sen sen onu seçtin.
Anne bana, bana o zaman bir tane daha çıkartacaksın. Kurumi çıktıktan sonra.
Bana iki tane çıktı. Sabun.
Ha.
Ah.
Evet, seninki de Sonic.
E arkasında neden Roblox yazıyor?
Üstünde yazıyor, arkasında değil. Şimdi Roblox geliyor.
Roblox'u yanlışlıkla
Bana mavi verin. Bir de
Kırmızı var mı seninkinde?
Kalem uçuyor. Bak ayakkabıları sadece kırmızı.
Ee, şu çi- ayakkabı çizgisi de beyaz. Baba.
Hı.
Bana e, telefonunu verir misin? Telefonu da
Hello. Al.
Baba
Alo el.
Ver dedim verdim.
telefonunu aç. Ya baba aç.
Kimse aramıyor ki kimi açayım?
Ya telefonu isteyeceğim. Em, yazı yapılın diye bakacağım tabii ki.
Kafayı yedi.
Ne neymiş diye bakacağım.
Ya mavi ayakkabı.
Hayır, Mete'ye de vereceksin. Beraber. İsteyen istediğiyle boyayacak.
Al bakalım.
Abartma kardeşini.
Hangisi dur ben uçlarını çıkartayım.
Evet.
Tamam çıkartacağım hepsini dur.
Ne yapacak? He?
Manyak mısın sen?
Şşş. Eymen ne konuşmuştuk?
Ne?
Bana burada rahatlayacak mı?
Nasıl boyuyor?
Ben.
Tamam gel buraya gel. Gel gel gel.
Kuru kalemlerle boyarsanız yırtılmaz.
Ben hafif boyuyorum.
Ben de hafif boyu. Anne sonun e, ayaklarının arkası kırmızı mıydı?
Bilmiyorum. Sonic genellikle maviydi.
Hayır üstü mavi sadece.
Tamam dur ben de boyayacağım şimdi Mete.
Tek elle mi boyuyor?
Şunu kapatır mısın?
Yamultmuş be tek kalem.
Baba.
Ben de kahverengi yapacağım. Bakalım en güzel hanginiz boyayacaksınız.
Aa, tam aynı oldu.
Ha.
Tam aynı oldu.
Hı hı.
Bu arayı da kırptı.
No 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 no.
No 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 no. No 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 no. Anne bence sen boya babam çeksin.
Anne en, anne en güzel.
Bence babanız e, en güzel boyayanı ödül versin.
Baba bana ver.
Ya Mete küçük olduğu için Mete'ye verecek.
En güzel boyayana dedim bak.
Ama Mete'ye verecek küçük olduğu için.
Çizgileri kaçırmayanlara
Ha. E ben artık çizgiye taşınmam.
Ben de.
Ne istiyorsunuz peki?
Ha ha.
Adana.
Hayır. Ne söyleyeyim mi?
Ee, beş tane e, oyuncak.
Oyuncak. 5000 TL.
Ha yani yüz e, yüz tane oyuncak.
Tamam.
Anne 5000 TL olsun mu?
Tamam sen 5000 TL o 100 tane oyuncak. Mete sen ne istiyorsun oğlum?
Hmm, Ben a.
Ne? Ne istiyorsun sen?
Mete'de on Mete'de 500 para istiyor.
Anne yap, ne söyleyeyim mi? Anne ne?
Ablana ver kapatsın onları.
Anne ne söyleyeyim mi?
Ama ama.
Hı.
Şey, e, babam bana kocaman ayı olsun.
Ya bu benim ben kapatacağım.
Kocaman oyuncak ayı istemiştim.
Hı, tamam.
Pembe mi?
Baba.
Evet.
Neden baba?
Deme baba.
Tamam. Ben de bilezik istiyorum.
Ha.
Tamam.
Mete sarı bana lazım.
Bana da şu mavi lazım.
Mavi.
Mavi.
Peki çizgi taşıyanlar güzel boyamayanlar bana ne alacak?
La burnu.
Hiçbir şey.
He?
Burnuna taştı.
Hiçbir şey.
Öyle güzel boyamanlar bana ne alacak?
Ne bileyim.
Ne bileyim ya. Hepiniz 5000 TL oyuncak 100 TL altın bilezik istiyorsunuz.
Ha.
Aynısını ben de sizden isterim.
Ya.
Öyle bir şey yok ama.
O zaman düzgün boyayın.
Baba asıl sen e, traktör ister. Yani yanlış oldu.
Ne?
Baba.
Lelo.
Ben.
Kocaman ayı. Buzlarını tam kapatmamış. Pati pembe.
Ver çekeyim.
Hayır, beni gösterirsin.
Anne ben ne isteyeceğime karar verdim.
Sen git yemeği yap. Biz bu biz yem,
Dükkana gidiyorum o zaman ben de işe.
Baba dükkana gitme.
yem bunları yapana kadar sen yemeği yap.
Ama.
Ben işe gidiyorum. Hadi bye bye.
Anne ben kocaman ayı istiyorum.
Baba. Baba yemek yap.
Tamam Elif daha konuştuk bitti.
Anne eli siyah mı olsaydı ten rengi mi olsaydı unuttum.
Na o siyahtı zaten.
Ketçap yapmıyorum ki. Yani karton kedi.
Bye bye.
Normal. My Melody'yi kediye dönmüşler.
Hı hı.
Mete çok güzel oldu. Aferin sana.
Lay! Anne birazcık taştım.
Ben bilmem kim güzel boyarsa.
Abla beni abla ben şu ben şu anda çipi boyuyorum. Sonic Sonic bir çipi.
Neyse.
Aferin çok güzel oluyor.
Anne çizgilerin anne çizgilerin üstüne gelirse buralara böyle olursa bir şey olur mu?
Aferin Mete'ye. Dışarı taşmasın dedi baban. Çizginin dışına taşmasın.
Sadece şu beyaz beyazlara.
Evet taşmayacak.
Ne Açma.
Benimki burası zaten böyleydi öyle oldu.
Hmm. Zaten Sonic'in eldivenleri beyaz.
Ya Mete önüme neden koyuyor?
E, karnı da beyaz. Ağzı da tam kırmızı.
Hani Mete açık bırakıyor ya.
Mete küçük Mete'yi idare edeceksiniz.
Tamam da siyahın ucu kayıp. Mete siyahın ucunu ne yaptın? Ne bağırıyorsun?
Efendim. Tam boya boya kırmızıyla boya.
Anne siyahın ucu kayıp. Siyahın ucu kayıp.
Hadi kırmızıyla boya.
Siyahın ucu kayıp.
Eyvah.
Her neyse. Kafasını boyayacağım. Bu ne ya? Keçeliden daha iyisi kuruymuş.
Yasın. Hmm. Benim kimin her yere basmalı.
Nasıl?
Bak.
Taşırdın ama. Sana 5000 TL yok. Tıp.
Ya!
Neyse babam karar verecek.
Ona biz karar vermeyeceğiz.
Babiş.
Kim? Evet baban LC için ödülü baban karar verecek.
Anlamadığım bir şey var. Babam neden veriyor onu anlamadım.
O jüri.
Jüri. <laughs> ha Masterchef'te vardı ya. Tut tut.
Mete oturur musun? Hadi otur boyanı yap.
Anne Masterchef, Masterchef jürisi gibi mi? Hmm.
Eyvah. Gereksiz konulara girmiyoruz. Boyamızı yapıyoruz değil mi?
Mızmız.
Aferin Mete'ye. Kırmızıya boya oğlum. Kırmızıya, kırmızıya boya. Hayır onları değil. Bunları boyayacaksın.
Mete ucu.
Mete bunu boya bitir. Bunu boya bitir. Öyle sürekli değiştirmek olmaz ama.
Anne aldı.
Tamam alsın. Sonic boyamak istiyormuş senin gibi o da. Tamam alsın karışma.
Yok senin değil senin sorun yok mu?
O fazladan çıkardım. Bırak. Onu da o boyasın yine.
İsterse diye.
O küçük olduğu için onu es geçebilirsiniz.
Es geç.
Anne o zaman benim e, şeyim bitince bana yine Sonic çıkar.
Tamam. Bir boyamanızı yapın
Sonic.
Hani onun videosunda çekecek misin?
bakayım.
Anne bu arada hani babamı kışkırtma yapacağız ya onun şey videosunu çekeceğim ya yani şeyini.
Evet. Babanıza en son kışkırtma yapacağız. Ama Şşş, baban geldi sus.
Ama şey plan yapacak mıyız?
Ama.
Hı.
Hadi Mete boya bakayım aferin sana.
Pembeler altta kaldı.
Mete birinciyi bitirdi ikinciye başladı.
Mete karalıyor ama.
Belki babam Mete'ninkini daha çok beğenecek bizimkinden.
Her yerini mavi boyadı.
Yasa be, yasa benim kimi verecek? Çünkü sonunca şeyini yap.
He he.
Vallahi billahi şeyini yaptım.
Patiler çok saçma oldu.
Aç.
Babam buradan gitmiyor.
Merhaba.
Baban yemek yapsın bize.
Hı hı, hı hı, çok beklersin.
Ne yapacak ki? İşe gitsin.
İşe gidiyorum zaten.
İçe gitmiyor.
Anne ceza olarak da birisi yemek yapacak herhalde. Ceza olarak.
E, tabii ki de babam yapsın.
Yırtılıyor mu bu ya? Neyse.
Efendim oğlum.
Pembenin ucu burada. Yırtılmış yine.
Yine mi yırtmış? Ben size dedim keçi kalem getirmeyin diye. Mete yapamaz.
Mete bastırma. Bak böyle yap. Mete bununla yap bununla. Bak al bunu yap. Bak böyle boya.
Hı?
Boya. Mete'ye yardım ediyor.
Avukanın fatili dalıp kımsı
Mete masayı boyuyor.
Efendim. Ne oldu? Yırtıldı mı? Sen örümcek adamı boya o zaman.
Bak bunu boya.
Sen bu kalemlerle boya olur mu? Keçeli kalemlerle boyama. Kapat şunları.
Keçilileri ben kaldırayım.
Du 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 du
Siyahın ucu yok anne.
Yere düşürmüştür. Bakarız birazdan.
Neyse.
Yerde de yok. Evet. Ablam tam arkasında.
Ulan siyahın ucu buraya kalmış.
Perdeye değdirme kalemlerin uçlarını.
Ucu kapalı ki.
Abla bana siyah verebilir miyim?
Hepsinin arkası dönük olsun.
Nereye Mete?
Lan Mete babama göstermeye gitti.
Kim yırttı? Sen niye bu yatağı kağıdını yırttın?
Ben yaptım. Ya suç atıyor bana.
Kim yaptı? Yok.
Kalem yaptı diyor.
Kalem yaptı kalem.
Bu mu yaptı bu mu? O yaptı.
Bir şey söyleyeceğim. Anne sen neden çember içini çekiyorsun?
Yenisini ver Mete.
Sol. Mi.
Al bunu yap. Al.
Sa. Si. De.
Bunu buraya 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 bunu buraya.
Aa, Roblox boyası anne.
Hatırladım değil mi? Sa. Si. De.
Ama bunlarla boya tamam mı? Bununla, bu kalemlerden alma.
Şeşeri. Minyon.
Ya benimki bitmek üzere.
Mete neden İngilizce konuşuyor?
E Çünkü o da bebek.
Tüh. Öyle değil.
Konuşmayı bilmiyor. Abla niye hızlı alıyorum? Benimki bitti anne.
Bitti mi?
Ver.
Bakayım. Tamam. Aferin sana.
Karalanmış. Versene kalemi.
Anne şimdi yeni sonuyu alacağım. Yeni Sonic
Ama onu
Yeni,
alacağım.
keçeliyle değil.
yeni sonu yeni.
Mete de.
Ama bak.
Hadi Esma benimki de bitmek üzere.
Anne ben de yorum.
Sona kalanınkini saymıyoruz.
Anne ben de Robux.
Ona göre hızlan.
Anne ben de Robux karakteri.
Tamam bir dahakine sen Roblox'u seçersin.
Ya hayır yine Robux diyorum.
Ama şimdi bitirdik.
Anne sona kalanı neden kabul etmiyorsun?
Çünkü süresi var. İlk bitiren saymaya başlıyor.
Tamam git ben öne gideceğim.
Ha ha. Öyle de.
İlk bitiren benim.
Mete'ye bak Mete'ye.
Evet ilk bitiren sensin.
Mete'ye bak.
Efendim oğlum. Hey, elim boya mı oldu?
Ama siz benden büyüksünüz.
Buyur. Mete, Timur senden büyük mü?
Tamam mı? Sen benden büyüksün.
Olabilir. Ama ben de yavaş yavaş yapıyorum.
Ha.
Timur kaç dakika veriyorsun bize? Saniye mi veriyorsun? Dakika mı veriyorsun?
Ee, 500.
Oo, çokmuş. Bir sürü resim yaparız biz o zaman. Bence bir dakika var. Bir dakika içinde boyayalım.
Hayır 200.
Oha.
200 çok oğlum. İki, bir dakika ver.
10 dakika var.
Hayır 10 dakika da çok. Bir dakika ver.
5 dakika.
Hayır 3.
3 dakika mı verdin?
Evet.
Tamam hadi başlayalım. 3 dakikada bitireceğiz.
3 dakika az mı çok mu?
Çok tabii ki de.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Saymana gerek yok ki.
Mete yap yap Mete yap.
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Yüze kadar sayması gerekiyor. 14, 15.
Saymak biterse ben kazanacağım. Ve ben kendime oyuncak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
Hı hı. Sarı 18 ne?
Kaybettiniz.
Hayır daha bitmedi. 3 dakikada olmadı.
Ya tamam. E, o zaman 4 dakika.
Bu bu bu. Ama ten rengini ver.
Az kaldı.
Yeah.
O zaman 2 dakika.
Sen keçeliyle boyamıyor musun?
2. 1.
Keçeli ten rengi var mı?
2'ye kadar sayacağım. 2'ye kadar.
İki dakika çok az.
1, 2, 3, 4. Yasın 2 çok.
Benimki de bitti.
1, 2,
Sayıyoruz. Ona kadar sayıyoruz.
Hayır ya.
3, 4, 5.
Neden?
Yapmıyorum.
Neden? Böyle yaparsan olmaz ki. Perdeyi bırakır mısın? Hadi bir dakika kaldı hadi. Haksızlık değil. Herkes boyadı sen kaldın. Hayır hiç de haksızlık değil. Hiç de haksızlık değil. Ağlanacak hiçbir şey de yok. Zaten benim bildiğim o çok aşırı boyanmıyor.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, bir daha sayıyorum.
Her yeri beyaz değil mi? Ne kaldı? Her yeri bak şeyi kalmış papyonu.
Ona kadar sayacağım sana.
Bitti mi?
Bir, iki, üç.
Tamam herkesinki bitti. Herkes bıraksın.
Bir tek Mete'ninki bitemedi.
Aha, şu kalemleri topluyoruz. Elif ha bitti. Ne yapıyorsun? Ceza yiyeceksin. Bitti. Hadi.
Buralarda yapmayı unuttum.
Yapacak bir şey yok. Eksik kaldı o zaman.
Ya anne ben yokum.
Hadi topluyoruz. Şimdi resimleri yan yana koyacağız. Babanız seçecek hangisi en güzel diye.
Tamam.
Şunu kapat Elif ha.
Benim sonuyum ya. Bu da elimde.
Hadi topla.
Metalin sonu çok.
Efendim oğlum yine mi yırtıldı? Tamam buraya koy.
What?
Hadi buraya koy.
Sonra bir detay ekleyebilir miyim?
Benim yere dizelim.
Detay ekliyoruz.
Benim oturduğum yere dizelim.
Elif Neva haksızlık yapıyorsun.
Detay ekliyoruz.
Detay metay eklemek yok bitti dedik bitti.
Tamam.
Ekstradan bir şey yapmak yok. Neyse o. Herkesinkini yan yana diziyoruz.
Ha.
Şş, babanız burada yok. Babanız da almışken iğne vereceğim şu balonu babanıza patlatacaksınız korkutacaksınız tamam mı?
Niye?
Arkasından sessizce tamam. Şimdi değil gel babanız seçsin resmimizi ondan sonra.
Anne dur ben tırnakla patlatalım. Benim tırnaklarım.
Şş, hayır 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 şimdi değil bekle. Dur iğne getireceğim iğne.
Zaten oğlum elimde duruyor.
Ama babanız duymaması lazım.
Anne benim tırnağım.
Timur ilk önce babanın burayı çağırmamız lazım. Resmi beğenmesi lazım. Şimdi öyle değil. Bu tarafa çevirmen lazım ki baban geldiğinde görsün. Çevir hepsini.
Babam tuvalette bağlı.
Evet.
Evet.
Bitti oğlum bitti.
Ya orada değil.
Orada değil buraya geldiğinde arkadan. Çevir hepsini bakalım. Bu Timur'unki. Bu Elif Neva'nın. Mete'nin. Mete'nin. Benim. Mete'nin. En çok da Mete'nin resmi var. Bakalım en çok hanginizinki beğenilecek?
Hangisi bence?
Bence benimki.
Bence benimki.
Yırtar bak.
Yırtılacak bir şey yok. En çok bakalım beğeni hangisi alacak?
Aa, baba.
Ama Mete de benimkini beğendi. Yaşasın.
Beni benim gibi beğendin mi? Baba.
Hepsini beğenmiş.
Hayır iki tane Sony'yi beğenmiş.
Dur Şimdi babanızı çağırayım gelsin.
Anne
Benimki yok mu?
Kendi.
ülke şey yine getir.
Şşş, sessiz ol. Babanız duymasın. Tamam bekleyin hadi şimdi.
Ben yine.